Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün e, P U B G'ye giriyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi şurada P U B G. Şöyle arkadaşlar girdik. <coughs> Arkadaşlar benim kardeşim de yani kuzenim e, benim evimde Roblox oynuyor. Yani Roblox oynamıyor da ona benzer bir şey oynuyor. Arkadaşlar ben yüzümü neden göstermiyorum biliyor musunuz? Çünkü yüzü e, kuzenimle ben çok yakışıklı olduğumuz için. Değil mi Ömer? <clears throat> Ama ara sıra yüzümü gösteriyorum arkadaşlar ama e, saçımı gösteriyorum. Öyle yüzümü göstermiyorum.
Yani.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi de kuzenimle bir şey göstereceğim arkadaşlar. Ben Ömer. Şuna lan, şunun şuna bak. Geç bak.
La oğlum Granny.
Arkadaşlar Granny. <laughs>
Ne alaka?
Aa, seksi. Oo, elli seviye ama ben elli dört. Şöyle davet etsek gelecek yer yok.
Aa! Aa abi bitki çıkarıcı var burada.
Neyse arkadaşlar şöyle WoW oynayalım biz. Efendim Ömer?
Burada bitki çıkarıcı var biliyor.
Onu bilmiyorum da hiç denemedim onu.
Broken spirit,
dört versus dört mi oynayalım? Bu arada ev çok büyük. Tamam.
Aa!
Bunu seçelim biz.
Lan!
Şöyle başlayalım.
Bunları koyabiliyoruz.
Neyleri?
Disillusion, disturbing outside.
Arkadaşlar bu arada e, şu şey on altı saniye olduğunda kapatacağım video. Yani on altı dakika olduğunda ya da yirmi falan dakika olursa kapatırım ya. Yani Ömer'le oynayacak, oynamam lazım arkadaşlar. Çünkü Ömer çok fazla biliyor da. Yani fazla, fazla bilmiyor. Her şeyi bilmiyor tam ama benden çok biliyor. Ee, çok şey bilmediği için onları da ben biliyorum arkadaşlar. Onları ona yaptır, yaptıracağım çünkü e, ben de e, on altı dakika oynayıp kapatacağım yani maalesef arkadaşlar. Değil mi Ömer?
Yani.
Yani arkadaşlar ge- gerçekten e, bazı şeyleri benden daha çok iyi biliyor. Bazı şeyleri de e, ben biliyorum arkadaşlar ondan.
Allah Allah.
Şöyle alayım.
Oo!
Ne oldu lan?
Bak bir.
Ne? Bakayım.
iki yüz yedi veriyor.
Oha! Ömer çok iyi.
İşte ben niye vardım?
Dur. Dur.
Ne yapacaksın oğlum sana işte. Karşılığında sen de bir iki yüz ateşle bana.
Arkadaşlar şurada görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar şurada.
Suyunu bombati.
Şurada. Onu ben bir halledeyim arkadaşlar.
Bombati.
Kanki halletti. Lan bana neden molly atıyorsun? Oo, duvar. Duvar yedim Ömer.
He?
Duvar yedim abim.
Oğlum.
Duvar yedik kankiler. Oo, bayağı bir sıktı ha şerefsiz.
Oğlum çok kötü o zaman Mete abi Allah'ım.
Ya kanki gitme gitme.
Ha, ekilmemiş olabilir be.
Tam bir ve iki geldi kankiler. bir ve iki geldi. Arkadaşlar bu e, videoyu ben short olarak kullanmayacağım. Normal video olarak kullanacağım. Ömer de şey buna. Kuzenim de.
Evet.
Evet. Ömer tekrar iki kişi aldım lan.
Mete abi karşıdaki karşı takımdakiler ben de olabilirim. Nereden biliyorsun?
Lan hay ben ne yapayım ya.
Mete abi karşı takım belki ben de olabilirim. Nereden biliyorsun?
Ya kesin Ömer kesin.
Arkadaşlar ben de video çekiyorum da Ghost atabilir miyim sence?
Ömer oradan e, şeye bakabilirsin yorumlar kısmına.
Bakalım zaten abi çok fena yerde sıkıştım bu arada ya. Adam geldi.
Ne dediler Ömer?
Öldürdüm. İsmim çıktı mı?
Ya has.
Öl
Arkadaşlar küfür ettiğime bakmayın. Öyle sinir.
ben mi öldürdüm lan seni?
Sinir e, olduğumda. Arkadaşlar kuzenim şimdi video çekiyor. Yani bir tabletten bir de e, şeyden oynuyor arkadaşlar. Şaşırmayabilirsiniz onun için. Yani yere yapma seni gidi. Ömer seni öldürdüm galiba ben.
Oğlum beni nasıl öldürdün? Niye öldürdün? Ben ama sana sıkmayacaktım ki A M R ile Mete abi.
Arkadaşlar şu şerefsize bakın ya.
Ayıp ettim ben.
Oy!
El Tacorito.
Arkadaşlar. Bal gibi olmadı mı? Mori'yi de alsın.
Meo Zio Sushimi. Meo Sushimi. El Tacorito.
Pizza Dragon Cane Dragon Canelon Dragon Canello
Öldü ama ne oldu lan Şerru? He, ne oldu, ne oldu?
Barbarino Hot Hot Dragon Ito Hastane Vardenal Brichantoni Dragon Canello.
Ne oldu lan, ne oldu?
Aa, Bombardiro Krokodilo geldi. Altın geldi lan.
Oha. Çok iyi ha.
Ha?
Oha. Bayağı bir iyi ha. Aa lan.
Ölme paşam.
Ne olur ne olur ne olur. Ya. Ya öf ya. Araya sıkışmıştım onun için Ömer.
Mesela sana. Mesela ben yeniden doğuş yaptım.
Rebirth mi attın?
Ne?
Rebirth mi attın?
Evet.
At abi at abi, ben şey şunu alayım.
Sadece para sıfırlandı çünkü farklı bir şey sıfırlanmadı. Hatta direkt benden milyona çıktı senin paran.
Al şunu sen. Kemal Sarı. Ömer bu videoya e, beş yüz elli bin K, K like gelir mi?
Gelir.
Bence gelmez ya. yüz bin yüz, yüz K like gelir bence ama.
Bence gelir abi. Yani kolay o.
Arkadaşlar yüz K like gelir mi?
Gel.
Çok iyisin kanki ya.
Oğlum biri terbiyeli yok mu? Bir terbiyeli oyunda ya. Kaç, kaç santim yazmış abi biri.
He?
Seninki kaç santim yazmış?
Ee, kankiler ne olur e, Ömer'in videosunu da izliyorsanız öyle bir şey yazmayın. Ömer yani öyle bir şey yazınca çok sinir oluyor.
Bak ben bunu döverim abi.
Ne yazdı?
Abi söyledim ya sana. Bakmadım yazmaya da da da. Ben bunu sikebilir miyim? Abi ben bunu döverim ha. Ben bunu banlarım.
Kanki sen banlandın. Ömer.
Hı?
Beni neden banladın diyor herhalde. Oraya okusana bir.
O abi bende yok ki.
Sende var ya.
Hayır hani baktım ya.
Kime desem bilmem, dermansız dertlerimi.
Bu anlamı?
Muştum olmadı diyemedim. Lan. Bunlardan
Uzaya çıkan abiler ne olur Türk Telekom'un antenini kontrol edin ya. Şuna bak ya.
Ömer ya. Yok ya.
Uzaylı abiler ya. Ne olur abi.
Yıldız hareket ediyor.
Şu Türk Telekom'un e, kablosunu kontrol edin.
Evet tamam. Nasıl önümden ben kaybettiler.
Kablosu mu? Şeyi mi? Ne olur kontrol edin ya.
Yaşlansaydık sevdum senin ile diz dize.
Sessiz ol.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız?
Kara yemiş dalının açtı beyaz çiçeği.
M C'me bakar mısın? M S, M S, M S'ime.
Sevdadan ayrılık geçirmişiz
Oo, bayağı bir kötü.
Gıcık oluyorum ya.
zamanı. Yüce dağ değildi.
<clears throat> Aa, molly attı.
Sevdum beni ağlar, ben de sevdum.
Ne? Ne? O ne?
Kayıp gelir uzaktan.
Tamam, bay bay.
Sevdim. Bir sürü iş var. Şey yaptım.